Başla, ben sana, sen istediğini söyle. Evet sevgili ÖZGÜN TV izleyicileri, dün Dersim'deydik, bugün de Amed'deyiz. Yani Diyarbakır'dayız. Bugün Diyarbakır'da vatandaşlara barış süreci hakkında sorular soracağız. Barış süreci deyince siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de Türkiye'de sizce barış gelir mi? Artık şimdiye kadar olan bu kavga, dövüş biter mi diye sormak istiyorum.
Allah'ın izniyle iç ve dış manipülasyonlara yol vermezsek, onlara nasıl diyeyim, bu silah baronlarına uymazsak mesela bizim halk olarak ya da zengin diyeyim, zengin şahıslar silahları satmaya şey yapmazlarsalar ya da vatandaşlara para vererek huzur bozmazsalar Allah'ın izniyle barış olur.
Evet yani
Barışın olması iç ve dış olarak hem turistik amacıyla ya da kalkınma amacıyla çok güzel bir faydası olur.
evet yani Türkiye'de artık 40 yılın üzerinde bir akan bir kan var. Bu kanın durması, bu insanların barış içerisinde yaşaması. Bununla birlikte de onurlu bir barışın olması, yani vatandaşların haklarının verilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Tabii ki o şekil yani özgün bir kayıtsız ve şartsız bir özgürlüğün verilmesi lazım.
Evet.
Nasıl ki bir Türkçe bir ana dil olarak okullarda öğretiliyorsa Kürtçenin de bir ana ders olarak öğretilmesi lazım.
Evet.
Ya da başka bir şey diyeyim ya da burada yaşayan her bir vatandaşın bir ayrı bir ferdi olarak. Zazaca da olabilir, Kürtçe de olabilir ya da Osmanlıca, Farsça da olabilir.
Evet. Evet. Yani zaten diye birçok dil Türkiye'de serbest.
Yani onların
Mesela her dil konuşuluyor. Arapçası, İngilizcesi, Fransızcası ama Kürtçe ve Kürt diliyle ilgili Zazaca, ben kendim de Zaza'yım, buna bakısına ilgili kısıtlama, yani bunların kaldırılması ve herkesin kardeşlik içerisinde yaşaması.
kısıtlamalar var. Doğrudur. Bunların yani kaldırılması lazım kesin. Ya ben de aslında Zazayım.
Ben de Zaza'yım.
Ben de Zazayım. Bunların kaldırılması lazım. Bir de ekstradan da nasıl diyeyim? Ya ben buradan bir 3-4 sene önce bir örnek olarak vereceğim. Ben öğrenciydim.
Evet.
Bir yurtta. 12-13 tane bizim böyle hocamız vardı. Hiçbiri sorun etmez iken bir tanesi dedi ki Kürtçe konuşmayın. Kürtçe konuşmayı bize yasak ettiler. Buradan tabiri caizse 3,5 sene önceydi.
Evet.
3,5 sene içerisinde bize yani hiçbir şey yok iken Kürtçe konuşmamızı engellediler bizi mesela.
Evet. Barış olursa işler de iyi olur, ekonomi de düzelir değil mi? Yani işleriniz nasıl şu anda?
Tabii ki şu an hiç denilecek kadar az. Yani gerçekten önceki sezona göre diyeyim yarıdan daha da düşmüş. Yarıdan daha da düşmüş. Ama bunun barışla etkisi çok güzel olur diyorum. Yani dıştan ve içten gelen turistlerle yani tabii daha da çok turist gelir.
Evet tabii ki yani. Daha turistler, daha evet tabii.
Daha da çok yani buranın halkının kalkınması, buranın ticarethanelerin büyümesine çok güzel bir etkisi oldu. Fabrikaların kurulmasına çok güzel bir etkisi oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
İyi günler.
Sağ olun efendim.
Türkiye'de son süreçte barış süreci konuşuluyor. Biz de burada bugün bu meydanda, Amed'in bu meydanda size sormak istiyoruz. Barış süreci konusundaki düşünceleriniz nedir?
Vallahi barışın gelmesini herkesten çok biz istiyoruz. Özellikle Amed halkı olarak biz çok acılar çektik.
Evet.
Çok canlar gömdük. Artık yeter. Her iki taraf için de.
Evet.
Hem dağdakiler için hem asker polis için. Yani hepsi bizim insanımız. Bu topraklarda yaşıyorsak bu toprak hepimizin. Kimsenin ayrıcalığı yoktur bizde. Yani yapacağımız şudur. Bir an önce.
Bir an önce barış olsun diyorsunuz, değil mi?
Bir an önce safsatlama olmasın.
Evet. Peki bir sorum daha olsun size. Selahattin Demirtaş hakkında 3. sefer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi salıverilmesi konusunda, serbest bırakılması konusunda karar verdi ama Türk mahkemeleri halen bu kararlara uymuyor. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir?
Türkiye'de adalet var mı?
Bilmiyorum, size sormak lazım. Var mı?
Adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Ama olacak. Ha öyle ha böyle. Selo Başkanımız ha bu Ahmet'in top buraya gelecek. Bu halkıyla kucaklaşacak. Başka alternatifi yok. Lami Cimi de yok. Ha öyle ha böyle. Selo Başkan çıkacak. Başka hiç kimse sağa sola kendini vermez.
Ama 9 yıldır cezaevinde tutuluyor.
O 9 yılın 9 yılın bedelini onlara bir şekilde şey yapılır yani.
Hiçbir suç olmadan.
Tanzim edilir.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Diyarbakır'a da hoş geldiniz ayrıca.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Amed'e hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Biliyorsunuz son 2-3 aydan beri Türkiye'de barış süreci konuşuluyor. Barış süreci üzerine konuşuluyor hükümet. Ne düşünüyorsunuz? Yani geçmişten şimdiye kadar gelen bu sürecin şimdi barışla sonuçlanacağını düşünüyor musunuz? Bu konudaki düşünceniz ne?
Barış iyi bir şeydir. Barış güzeldir. Her zaman barış iyidir. Yani artık kan dökülmesin, insanlar ölmesin, analar ağlamasın. Barış her şeyden önce gerçekten kıymetli bir şeydir. Kim istiyorsa, kim buna vesile olmuşsa, kimler varsa arkasında ve samimi gerçeklerse, gerçekten barış güzel bir şeydir. Kendi adıma bir insan olarak, bir Kürt olarak teşekkür ediyorum o insanlara. Barış güzeldir. Olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Evet, son süreçte Türkiye'de barış süreci konuşuluyor. Barış sürecine ilgili sizin düşünceleriniz ne? Barış gelir mi? Nasıl bakıyorsunuz? Ne düşünce, yani ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi barış süreci iyi oldu. Barış gelmesine gelir de barış öyle kolay kolay da gelmez. Şimdi hem hükümet tarafından iki tarafın da karşılıklı adım atması lazım. Bunlar da görüşmelerle, diyaloglarla olur. Bir tarafa bakıyorsun, adım atılan kesime bakıyorsun, karşı taraftan adım bekliyor. Mesela geçen hafta kadar umudumuz daha fazlaydı.
Evet.
Ama son bir haftadır örneğin Konuşulanlara göre içerideki hasta tutsakların bırakılması lazım. Adım adım, ilk adım.
İlk adım, ilk adım, evet.
Şu an bakıyorsun yani bizim görebildiğimiz kadarıyla şu an öyle bir şey yok. Şu an bizim gördüğümüz kadarıyla hafif bir tıkanma var. Bunların da diyalogla çözülmesi lazım. Biz de bunları bekliyoruz. İnşallah olur.
Peki bir soru daha sormak istiyorum. Selahattin Demirtaş'a 3. sefer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi serbest bırakılması konusunda karar verildi ama Türkiye'de avukatların yaptığı başvuru tekrar reddedildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi zaten o adama yapılan haksızlık Türkiye'de kimseye yapılmamıştır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ikinci defa mı, üçüncü defadır?
Üçüncü defa.
Evet, üçüncü defadır hani hak ihlali diyor ama baştakilere bakıyorsun sanki hiçbir şey olmamış gibi, ne bir adamı yani çıkarmak için hiçbir adım atmıyorlar. Belki onlara göre içeride kalması onlar için daha iyi olduğu için öyle yapıyorlar. Ama o adam barış için elinden geleni yapan bir insandır. O dışarıda olursa barış sürecine katkısı daha büyük olur. İnşallah en kısa zamanda da bırakırlar. Sadece o değil, içerideki tüm
Evet, tutsaklar birçok gerçekten hasta tutsak var.
insanları bırakırlar. Evet. Evet.
Kendine bakamayacak durumda olan tutsaklar var.
Çok var, çok var. Evet, çok var. İnşallah hepsini en kısa zamanda bırakırlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Bir şey söylemek ister misiniz? Tamam. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Böyle gider. Yani tamamına,
Evet, barış süreciyle ilgili yani son süreçte barış konuşuluyor. Türkiye'de bir barışın gelmesi konuşuluyor siyasi partiler arasında. Barış süreci konusundaki düşünceleriniz ne?
yani barış süreci iyidir. Yani yöremize, halkımıza, herkese iyidir. Böyle giderse, tamamı da gelirse çok güzel olur. Yani biz de isteriz.
Değil mi?
İnsanlar huzurda, refahta, her şeyde beraber olsunlar. O yüzden güzeldir. Yani inşallah tamamına varırız. Yani temennimiz bu yönde.
Peki bir soru daha soracağım. Demirtaş'la ilgili Demirtaş'a Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi son kararında da serbest bırakılması konusunda karar verdi ama ne yazık ki bu karar uygulanmadı. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Yani karar siyasi bir karardır. Yani bırakılması bence daha mantıklı. Bu süreçte onun dışarıda olması herkese yarayacaktır.
Barışa büyük katkı sağlar değil mi?
Tabii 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 çok büyük katkı sağlar. Herkese de faydası vardır. Çünkü bu tür insanların, barış için mücadele eden insanların dışarıda olması daha iyidir. Yani güzel bir şey olur ve bununla beraber diğer tutuklu olanlar da bırakılırsa daha güzel olur. Yani inşallah temennimiz bu yönde. Ve bu barış da inşallah büyük ve bağlayıcı olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.
İyi günler.
Hakkındaki fikriniz nedir sizin?
Yani fikrim Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasıdır. Yani o adam boşu boşuna içeride yatıyor yani boşu boşuna yani ne gerek var yani. Hani barış oldu, şimdi barış sürecine girdik yani.
Yani ne bileyim dağdaki gerillalar herhalde silah eylemi yapmışlar, bırakmış, silahlarını bırakmışlar. Hani silahlarını bıraktıkları için Selahattin Demirtaş'tan tez zamanda hani o hapishaneden kurtulması.
Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aslında 3. sefer hak ihlali kararı verdi. Buna rağmen Türkiye, Türk mahkemeleri bunu reddetti yani.
Yani bunu reddetmesinin sebebi batıdaki halk batıdaki o ne bileyim egosu tavan yapan insanlardır.
9 yıldan beri içeride.
Kürtleri sevmeyen insanlar yüzündendir. Yani o insanlar kışkırtıyor. Aslında ülkenin başındakileri bence, fikrimce. Yani budur fikrim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz barış süreciyle ilgili sormak isterim size. Bir barış süreci var. Barış süreci konuşuluyor. Sizce barış süreci gerçekleşir mi? Sizin barış süreci konusundaki düşünceniz ne?
Vallahi herkes diyor barış çok güzeldir zaten.
Evet.
Yani ne demek mesela insanlar ölmesin, analar ağlamasın kurban olayım. Fakat barış bilmem artık nasıl barış olacak ben onu bilmiyorum. Ben düşünüyorum, taşınıyorum bilmem kurban olayım. Yani hiç aklıma girmiyor bir şey.
Yani sence olur mu? Yani bu iktidarla barış olur mu acaba? Yani
Tahmin etmiyorum ben. Ben hiç tahmin etmiyorum asla.
barış güzeldir diyorsun ama değil mi?
Ne demek ya? Güzel nasıl güzel ya? He, barış, barış. İnsan mesela eski insanlar bir söz sana verseydi o sözü yerine getirirdi.
Evet.
Eski adamlar öyleydi.
Evet.
Bir söz verseydi desek de Kemal Efendi yarın filan yerde görüşürüz ile gelirdi.
Evet.
Ama şimdi tahmin etmiyorum.
Yok. Peki bir sorum daha olacak.
He.
Selahattin Demirtaş hakkında 3 sefer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi salı bırakılması konusunda karar verdi ama Türkiye mahkemeleri halen tutuklu kalması konusunda karar veriyor. Bu konudaki düşünceniz ne?
Ya kurban mesela üç sefer diyorlar onu bırakın. Öyle değildir.
Evet.
Bırakın. Üç sefer adam ne yapmış ki? Zaten bırakması lazımdır. Bırakması, Selahattin Demirtaş ne yapmış ya? Kurban olayım. He? Ben sana diyorum ne yapmış ki?
Yani hiçbir şey yapmamış.
Hiçbir şey de yapmamış.
Siyasi rakip olduğu için cezaevinde.
Aynı öyledir.
Ben öyle görüyorum.
Vallahi ben de öyle görüyorum. Eyvallah. Demek ki kim güçlü olsa ile cezaevine mi gidecek?
Evet.
Kim güçlü olsa cezaevine gidiyor. Olur mu böyle ya?
Evet.
Kanun böyle Cenab-ı Allah böyle kabul etmiyor.
Yani kendisine siyasi rakip gördüğü için.
Cenab-ı Allah böyle kabul etmez arkadaş.
Evet.
Tamam baba.
Evet.
He.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben öyle biliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Sağ olun. Sağ olasın başkası.
He.
De Barış iyi, iyi bir şeydir. Kavga olmasın. Bu sıcaklık bitsin.
Savaş olmasın.
Bu sıcaklık dayanamıyorum bu sıcağa.
Çok mu sıcak?
Yok abi yok, sen öyle kaybetme.
Çok mu çok sıcak. Ne diyeyim ben o kadar biliyorum.
Barış gelirse havalar soğur belki ya.
Vallahi abi ben sana söyleyeyim, ben söyleyeyim. Hani barış olsa güzel olur.
Güzel olur. Tabii.
Anladın? Çünkü insanlarımızın artık gerçekten savaşı görmesi, hani ölümleri görmesi kimseye iyi değil.
Evet.
İstemiyoruz.
Yani bizden, hani biz gördük otomatik yani psikolojimiz zaten bozuk. Bizden sonrakiler belki bünyesi kaldırmaz. Ölü görmeleri kimsenin hoşuna gitmez.
Evet, elbette ki.
Bugün yok Türktür, yok Kürttür. Bence hepsi kardeştir. Ha bu Selahattin Demirtaş için dedim, valla adamı içeride tutulması yanlıştır. Adamı bırakmaları gerek.
Aslında Demirtaş'ın dışarıda olması barış sürecinin de daha çok böyle ilerlemesine bir şey olmaz mı?
Yani çünkü o bizim dayının ismi neydi rahmetli?
Evet, barış süreci Türkiye'de son dönemde barış süreci konuşuluyor. Sizce Türkiye'de gerçekten barış olur mu?
Niye olmasın abi? Barış en güzel şeydir. İslam dini bile barış dinidir değil mi? Yani barış olduğu zaman insanlar huzurlu olur. İnsanlar rahat ticaretini yapar, alışverişler çoğalır. Mutlu, huzurlu bir şekilde insanlar bu memlekete gelir. Ki zaten maşallah gelmeye de başladılar. Şu an mesela kalabalıklarımız özellikle hafta sonları çok oluyor. İşlerimiz de o günden itibaren bayağı hani yükselme başladı. İnsanlar da mutludur bu olaydan dolayı. İyi ki barış süreci oldu. İyi ki de yani bu konuda anlaştılar.
Ha. Bir sorum daha olacak hocam. Selahattin Demirtaş'a Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 3. sefer hak ihlali kararı verdi ama Türkiye mahkemelerinde tekrar tutuklu, yani tutuklu kalmasına karar verdi. Bu konudaki Demirtaş hakkındaki düşünceniz nedir?
Abi valla bence o kadar yattı yeterdi, daha çıkarsınlar. Yani yeterdir, çıkarsınlar yani.
Yani o aslında o yattığı süre konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yani yattı, yani çok bile yattı yani ya. Yeterdir abi, çıkarsınlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Başım gözüm üstüne.